Efendim merhaba, hayırlı cumalar. Evet, bu kahvaltımdı. <laughs> Her zaman yediğim bir şey değil bir kere. Ee, McDonald's. Hmm. Yani arada yerim ya, Allah Allah. Hayret bir şey. Ya ben tam zaten ben bu tarz zararlı şeyleri tamamen hayatımdan çıkaramam yani. Çıkartamam, yok. Ama e, bayağı iyi yürüdüm yalnız bugün. Gerçekten. Ve e, bunun dışında bir de onun arkasından fotoğraf koyuyorum işte, bu elim, helvayı yedim. Çok güzeldi bu arada gerçekten. Ondan sonra dondurmalı. Üzerine hafif tahin gezdiriyorlar. Onun üzerine tarçın gerçekten çok yakışmış. Bu tarz şeylerde işte tahini çok koyarsanız tadını bozabiliyor ama hafif bir tahin çok e, tadını çok güzelleştirmiş. Onun dışında bir şey yemedim. E, yemeyi de düşünmüyorum. Yani bugün, ay bugünü kapattım yani. Bunun üzerine de çok yürüdüm zaten. Ondan sonra e, şu an zaten dört saat dört suları şu an bu kaydı e, aldığımda. on bir gibi falan yedim. on bir, on bir buçuk gibi falan yedim menüyü. Ee, böyle yani. Hani dengeleme olayı aslında. Ee, onu yiyorsan zaten şu an açlık hissetmiyorum ama açlık hisseder miyim? Hissedebilirim ilerleyen saatlerde. E ama yemeyeceksin. Yani yemeyeceksin. Nedir? Su içerim. Ee, ondan sonra mesela soda içerim. Bugünü kapatırım. Böyle. Çünkü gerçekten iyi yürüdüm. İyi yürüdüm, bayağı da iyi geldi yürümek. İşte di-, diyorum yani benim hayatımda spor yok, hareket yok maalesef. Onu bir oturtsam aslında çok iyi olacak benim için de. Vallahi iyi, çok da iyi geldi. Yani yürüyüş çok iyi geldi. Muntazam yapınca çok çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Tabii bu kilo alıp verme olayları kesinlikle dengeleme mevzusu çok önemli. Mesela bugün ben bugün onu yedim diye akşama da kalkıp bir ekstra bir başka bir şey yersem, ekstra zararlı zararlı şeyler yersem, e yani olmaz. Olmaz. Zaten yürüyüşünde yapmışsın, yeter yani. Yeter. Böyle. İyi doydum ama gerçekten iyi doydum. O yüzden zaten şu anda açlık falan hissetmiyorum. <laughs> Maşallah. Onun dışında işte bir, bir Türk kahvesi daha içerim. Ee, akşam. Açlık hissedersem falan. Hissetmem ama hissetsem de sıkıntı değil. Yemem. Böyle. Bu tarz durumlarda diyelim ki işte açlık hissettiniz çok. Ee, o zaman işte yoğurtlu bir karışım yiyebilirsiniz. Yoğurtla salatalığı karıştır mesela. Ya da sırf yoğurt bir kase.
E, yoğurt inanılmaz derecede e, mideyi dolduran bir şey. Ya diye hemen duramıyorsun yani, o kadar açsın. Hani bu yapılabilir misal. Ama zararlı bir şey asla, hani e, şekerli olur işte. Un da olur bir şey, o, o tarz bir şeyleri yememek lazım. Çünkü zaten yediğin kadar yemişsin ya, ne yiyeceksin yani. Yememelisin. Yani. Dengeleme öyle bir şey. Evet. <laughs> Böyle. Bugün de böyle e, bir günüydü. Hani böyle saldım saldım deyip duruyorum ya. Saldım da nereye kadar? Çünkü benim çok fazla kilo alma potansiyelim var. Verme potansiyelim de var. E, şimdi hani yıllardır kilo alıp verince biliyorsunuz kendi potansiyelinizin ne olduğunu. Kilo verme bazında ve alma bazında. Benim her iki durumda da alma ya da verme e, büyük potansiyelim canım ben. <laughs> O yüzden işte hani saldım saldım deyip, deyip duruyorum. Bir iki videodur. Nereye salıyorsun sen ya? Yeter yani. Tamam. Hani bir sınır koymam gerekiyordu. Böyle bir sınır, hani bir dengeleme üzerine bir sınır. Bakalım. Onun dışında işte tabii ki sağlıklı beslenme adına bugün yedim ama e, onun dışında yemek yapılır evde. Yemek yaparım, onu yerim falan. E, Böyle sağlıklı beslenmek adına da elbette. Hani elden geldiğince. Saldığım yeter yani. <laughs> Böyle işte evet, motivasyonu düşük bir e, şişko kardeşiniz olarak konuşuyorum. Motivasyonum düşse de e, kilom daha fazla kilo almak istemediğim için, çünkü çıkacak yukarılara biliyorum ben. E, yine bir sınır koyuyorum kendime tabii ki. Böyle işte, ne yapalım. Bu arada donat çok kötüydü. Evet, donatı çok severim ama her yerde bulamıyorum. Bugün orada görünce de almak istedim. Ama hiç iyi değildi ya gerçekten. Vallahi hayal kırıklığı. Hiç.